Evet, son olarak da sosisimizi de böyle kaseye koydum. Hepimiz tabağımızı alalım diye kahvaltı masamız da hazır. Evet, biz masamızı böyle hazırladık. Gördüğünüz gibi yine biraz detaya girdik pazar olduğu için ve annemler burada olduğu için. Herkeslere mutlu, iyi, sağlıklı pazarlar inşallah. Dedeciğim, kahvaltımı beğendin mi?
Çok güzel. Eline sağlık.
<laughs> Şimdi tadına bakınca daha çok beğenirsin inşallah.
Çok beğendim.
Hadi buyur. Biz şimdi geldik parktan. Şimdi derken bayağı bir oldu aslında. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Mis gibi. Şimdi de dedim vallahi birazcık böyle. Ay, eve geldim, o kadar sıcaktı ki ev. Çünkü park zaten hani gerçekten görmüşsünüzdür. O kadar güneş, o kadar güzeldi ki hava bugün dışarıda. Eve de geldim, baktım sıcak. Dedim artık kombiyi kapatayım. Kombiyi kapattım. Akşam dedim tekrar açarım. Sonra böyle bir saat falan <laughs> geçti aradan. Yani şu an. Ay, bu sefer de bir üşüme geldi. Ev çünkü hemen soğudu. Yani kombiyi kapatır kapatmaz. Dışarısı şu an evden daha sıcak yani. Neyse tekrar açarım, olmadı. Öyle yani, azıcık tasarruf yapayım dedim ama olmadı. <laughs> Şöyle hemen üstüme sivit giydim. Anne ne yapıyorsun? Dışarıda takmıyorum, burada mı takıyorsun anneciğim?
Evet.
Ondan sonra baktım biraz.
Ben yağmurluk şapkası yapacağım.
Tamam. Hadi anneciğim dersine artık şurada başla hadi annem.
Tamam, başlayacağım.
Allah'ım yarabbim. Sonra şöyle biraz sabahtan kalma şeylerden, pişirmeli şeylerden sosis vardı işte, patates kızartması falan vardı, onlardan koydum. Şöyle ekmeğime sosisli sandviç gibi oldu vallahi, gayet güzel oldu.
Azıcık da kola aldı.
Azıcık da kola aldım, azıcık da kola alayım şöyle de azıcık kola aldım. Şöyle tabağımı aldım, gene aynı koltuğuma kuruldum. En sevdiğim yemek yeme yeri burası arkadaşlar. Bilmiyorum sizde de var mı? Kimi yerde yemeği sever, kimi masada yemeği sever ama ben de vallahi en sevdiğim yer şu. Koltuğumun bu kol koyulan yer var ya, buraya koyayım. Tam şu televizyonla da karşımda ve oturma şeklim de böyle o kadar rahat oluyor ki böyle pozisyon olarak o kadar rahat ediyorum. İşte en sevdiğim yer de burası. Burada yemek yemek, televizyon açıkken burada yemek yemek kadar hiçbir keyif yoktur yani benim için böyle şeylerde. Öyle yani, ben de burayı seviyorum işte, ne yapayım ama herkesin vardır bir şey değil mi?
Zamandır. Belki aylar olmuştur. Eve kola almamıştım. Ondan sonra geçen gün Doğa markete gidiyordu. Dedim kızım bir tane de kola koy <laughs> sepete. Vallahi canım istedi. Bu arada bu şeyin kolası. Nereydi ora?
Şokun.
Şokun değil mi?
Hı hı.
Evet vallahi fena değil. Gayet güzel bence. Şey gibi tadı böyle.
Çok güzel.
Coca-Cola gibi değil ama Pepsi gibi. Ki ben Pepsi'yi Coca-Cola'dan daha çok severim. Çünkü daha böyle şeydir. Asit oranı daha düşük onda. Öyle geliyor bana. Şeker dengesini falan daha çok seviyorum onun. Bu da aynı Pepsi tadında. Bence gayet başarılı. Fiyatı da gayet uygun yani.
Şunu aç.
Hı?
Şunun lastiği çıktı da yapayım.
Vallahi bir pazar günde böyle geçiyor işte. Biz parka çıkıyoruz diye eşim de yukarı çıktı annesine.
Evet.
Biraz orada oturayım ben de babamla dedi. Hazır siz de evde yokken dedi. O da orada gelmedi hala. Ondan sonra işte biz evdeyiz.
Peki ne olmuş sevdiğiniz size?
Hatta aslında bugün şey istedim ben. Baktım ki hava çok güzel gerçekten. Göle gitmek istedim. Gölün kenarında dedim biraz hani çocuklar bisiklet sürsün, skuter falan sürsün. Ben de biraz dedim böyle biz de hava alalım. Ama eşim çok yorgundu. O yüzden şey yapmadı, gitmek istemedi. Aslında böyle çok güzel bir günde aslında değerlendirilebilirdi orada. Neyse dedim demek ki iyi hissetmiyor kendini. Kaldı yani öyle.
O soru cevap.
Hı?
O soru cevap.
Ne alaka? Valla zaten biz Ankara'da yaşıyoruz. Çok da böyle gidilecek gelinecek böyle hava almak amaçlı. Hani işte çıkayım da biraz hava alayım diye yani nereler var? İşte parklar var. Bol bol park var Ankara'da. Adım başı park. Benim evimin önünde park ki gerçekten güzel bir park. Böyle ta yukarılara kadar sokağın yani caddeye ta yukarılara kadar bayağı uzun bir park var böyle bölüm bölüm. O yönden şanslıyız aslında. Çok da böyle güzel, nezih bir park. Hani temiz de böyle. Oturma yerleri falan da var. En çok oraya gidiyoruz. İşte göle gidiyoruz. Mogan var. Bazen Mogan'a gidiyoruz. Yani sınırlı genelde böyle park bahçe. Ama işte İstanbul'da olsan ya da bir Ege'de oturuyor olsan çıkarsın bir sahilde böyle mis gibi dolaşırsın. O denizin kokusu, o denizin görüntüsü bile ben mesela çok seviyorum. Çok dinlendiriyor. Su beni çok dinlendiriyor. Yani su bana çok iyi geliyor öyle söyleyeyim. Balık burcu falan da değilim ama bilmiyorum niye öyle. Suyu çok seviyorum ben. O yüzden hiç olmadı diyorum göle gidelim ne yapalım biz de. Vallahi işte bugün yorgun olmasaydı giderdi ama.
Ben suyu pek de sevmiyorum.
Hı?
İçinde köpek balığı çıkar falan diye korkuyorum, pek de sevmiyorum.
Ne balığı annem?
Köpek balığı. Çıkar diye korkuyorum, pek de suyu sevmiyorum.
Ne balığı?
Köpek. Köpek balığı.
Olmalı bir şey.
Sen videolarda izlemiyor musun? Ne olmuş?
Sosyete pazarları var. Bol bol.
Evet.
Ama o da zaten şey artık sakıncalı. Geçenlerde ne için bir şey için gitmiştik. İşte kot falan almıştım ya kendime o zaman. Hemen gittik. Yani gerçekten insan hani gezmeyeceğin için böyle şey tedirgin gezdiğin için yani gezmiyorsun da yani mecburen hani birkaç şöyle dolanıyorsun, alacağını alıp çıkıyorsun.
O zaman yapraklar çıkmamıştı.
Hani bir keyif de almıyorsun açıkçası işte. Ben dediğim gibi ihtiyaç için gittim.
Düşürler, düşürler.
AVM'lerden yine daha iyi. Bir de ben büyük beden olduğum için hani istediğim şeyi bulamıyorum. Orada dediğim gibi aldığım bir yer vardı. Aldım çıktım hemen oradan işte. Öyle yani çok böyle pazar şura burada gezmiyoruz. Semt pazarına da nerede böyle hani şeyse kalabalık değilse oraya gidiyoruz işte. Öyle ne yapalım? Durumlar böyle. İşte böyle. Ay bu arada bilmiyorum siz de sever misiniz? Valla şöyle kalan şeyleri sonradan <laughs> ekmeğime koyup yemeyi çok seviyorum. Böyle mesela ki bunlar zaten şey tabakta kalan değil. Hani herkes tabağını aldı zaten temizdi. O yüzden.
Birazdan ablam gelince ben çok güzel noodle yiyeceğim anne. Mukbang yapacağım. Kanalıma yükleyeceğim.
Bu arada bugün hiç mi hiçbir iş yapmadım valla. O kadar ki süpürge bile tutmadım. Hatta kahvaltı yapıldı. Baktım şöyle çok bir şey de yok. <laughs> Aşağıda. Vallahi orayı bile süpürmedim. O derece yani. Ama bugün de öyle olsun dedim. Akşam da işte balık kızartacağım. Öyle olup bitecek. Ne yapalım bugün de öyle olsun vallahi. Şimdi Ali'ye biraz ders çalıştırmam lazım. Bayağı bir şey yaptık.
Bir de böyle olsun.
Rahatsız olduğum zaman da şey yapamadım. Çok böyle canlarına bazen zorla giriyordum ama çok böyle oturup başına ders çalıştıramadım. Şimdi onun biraz eksikleri var. Onları tamamlamamız lazım. Öyle işte akşama da Allah'tan yemeğim en azından kafamda da olsa hazır ya. Gerisi kolay.
Babe.
Sıktım. Hamsilerimi de böyle dizdim tavaya. Geri kalanını da burada böyle unladım, tuzladım. Şimdi ikinci tavaya da un atacağım. Ondan sonra bir de işte soğan salatası yaptım birazcık limonla. Afiyetle yiyelim. Vallahi kışın geldiği şu hamsiden belli. Çok böyle her zaman yapmıyordum artık. Dışarıdan alıyordum ama artık evde yapıyorum.
Vallahi ne bileyim işte, bu hafta da yaptım gene. Hadi bize afiyet olsun. Ve şöyle kızarttım, diğer tarafını çevirdim. Vallahi şu hamsi şeyi çok hoşuma gitti. Eskiden evde yapmıyordum vallahi, hazır alıyorduk. Bunu kayınvalidemden aldım şimdilik. Vallahi çok hoşuma gitti. Bir tane ben almak istiyorum, bakalım. Çevirdim, mis gibi kızarıyor. Kızlarla oturuyoruz. Tabii gece yarısı oldu neredeyse. Alya, annem dur. <laughs> Kapanışı yapalım sağ salim. Bu arada parkla alakalı, yani parkta da böyle yürüyüş yaparken falan da tabii vlog çekmiştim dışarıda gündüz ama hepsi silinmiş, benim hatam. <clears throat> Telefondan sesim de gitti valla.
İnşallah telif yemez.
Ay valla gözlerimden yaş geldi ya. Allah ağlatmasın, tövbe estağfurullah. O kadar güldüm ki. <laughs> Kızlar burada tabii şu an görünmüyorlar. Alya ve Doğa beni mahvettiler bugün. <laughs> Yapma annem ne olur.
Kamera arkasındayım ben.
Kamera arkasındasın. Bana da süt yaptılar. Kendileri kakaolu süt içiyor.
Kakaolu.
Evet, bana da yaptılar. Soğudu bile. <laughs> Her şey silinmiş. Parka çıkmıştık işte, evimizin önü park zaten. Orada yürüyüş yapmıştık. Bunları oynamıştık falan. Bir sürü video çekmiştim.
Instagram'ı çok güzel bir şifre attı. Bir şey video attı.
Benim hatam yüzünden. Dolayısıyla yani kahvaltıdan akşam yemeğine atlıyor gibi gözüküyor. Arada bir sohbetim var ama vlogda. Valla demeyin ki niye böyle saçma sapan vlog olmuş diye. Gerçekten aradaki her şey ve her şey silindi yani. Kurtaramadım da, baktım diğer taraflarda da yok. Öyle oldu yani. Neyse şimdi şu sütümü bitireyim. <laughs> Çocuk gibi oldum bugün. Sütümü içeyim yatayım. Gerçekten bugün erken yatayım dedim. Saat 12 biraz geçiyor. Bu erken yani, günlerdir böyle çok böyle geç saatlerde yatıyordum. Artık olduğu kadar atacağım. Yarın yeni bir haftaya başlayacağız. Allah nasip kısmet ederse. İnşallah çok çok güzel, sağlıkla böyle hep böyle güzel haberler duyacağımız. Hatta şu illetle ilgili daha böyle yenilikler, güzel haberler olsun. Vakalar azalsın. Hatta bitsin mümkünse. Vallahi inşallah sağlık dolu böyle çok güzel bir hafta olsun hepimize. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.